Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Evet, Ramazan'ın bir haftasını geride bıraktık. Ve genel manada hemen hemen her gün Ramazan-ı Şerif orucu bize ne kazandırıyor? Bunun hikmetleri üzerinde kısaca durmaya çalıştık. Ve bugün de son olarak bir konuya daha temas edip böylece Ramazan orucunun hikmetleri meselesine noktayı koymuş olacağız. Tabii hikmetleri, bize kazandırdıkları, bize yararları, faydaları saymakla bitmez. Evet, benim sayacağım biter de normal şartlar içerisinde bitmez. Yani bizim ilmimiz noktasında efendim farklı eserlerden almış olduğumuz bilgiler noktasında bizim söyleyeceğimiz belki bu kadar. Ama başkaları çok daha fazlasını söyleyebilirler. Evet, çok hikmetlerinden biz efendim nefsimize bakan yönünü, sosyal hayata bakan yönünü, sosyal hayattaki efendim adaleti sağlama noktasındaki yönünü, Kur'an-ı Hakim'e bakan yönünü, bize kazandırdığı hususları gibi gibi. Yani o konular üzerinde durduk. Şimdi son olarak bugün nefis terbiyesi noktasında bize ne kazandırıyor? Onun üzerinde duralım ve konuyu noktalayalım istiyorum. Evet, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya mevhum olan, aslında olmayıp ama var zannedilen nefsin rububiyetini kırmak ve ona acizliğini göstererek ona ubudiyetini bildirmek. Yani Cenab-ı Hakk'ın kulu olduğu idrakine onu ulaştırmak noktasında pek çok hikmeti vardır ve onlardan birisi şöyledir. Evet, sevgili dostlar, nefis, yani nefis bu güzel anlamında değil tabii, içimizdeki o duygu olan nefis Rabbini tanımak istemiyor. Allah'ını bilmek, tanımak, ona itaat etmek istemiyor.
Yani sanki firavuncasına kendinde bir rububiyet, bir Rablık, bir ilahlık, bir tanrılık istiyor. Böyle bir nefse sahibiz insan olarak. Ne kadar bu nefse, yani bu manada olan bir nefse azaplar çektirilse, o damar yine o insanda az veya çok bir şekilde kalıyor. Fakat açlık işte o insanın o firavunluk damarını kırıyor. Açlık kırıyor, açlık. Yani farklı işkenceler, farklı azaplar, ne yaparsanız yapın tam manasıyla kırılmıyor. Ama açlık tam bir şifa kaynağı o noktada. İşte Ramazan-ı Şerif'teki bu aydaki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbeyi vuruyor ve kırıyor. Demek ki çok güzel bir noktada bu oruç nefsimizdeki o firavunluğa, firavuniyete bir darbe vuruyor ve kırıyor. Ve nefsin acizliğini, zayıflığını, fakirliğini gösteriyor ve ona kul olduğu idrakini belletiyor. Evet, kul olduğunu gösteriyor ve bildiriyor. Şimdi bir hadis rivayet ediyor bu hususta. Hadis her ne kadar zayıf olarak telakki edilse de bu manada olan yerlerde, evet, inanç bazında zayıf hadisler %100 kullanılmasa da orada işte diğer delillerin yanında bir delil olarak kullanılabilir mi? Onları destekleyici bir unsur olarak şüphesiz kullanılabilir. Ama insanın ahlakının güzelleştirilmesi noktasında onun ubudiyetini, kulluğunu, ibadetini destekler anlamında, teşvik eder noktasında bu hadis, bu nev'ideki hadisler kullanılabilir. Evet, yani İslam hukukçularımız olsun, ahlakiyun olsun, hadisçilerimiz olsun, genel manada bu düşüncededirler. Evet, nasıl bir hadismiş bu?
Şöyle deniliyor. Cenab-ı Hak o kötülüğü isteyen ve kendisinde firavunluk telakki eden o nefse diyor ki ben kimim, sen kimsin? Ben neyim, sen nesin? Diyor ki yani şöyle, men ene ve me ente. Ben kimim, sen kimsin? Nefis diyor ki ene, ene, ente, ente. Ben benim, sen de sensin. Yani şimdi şöyle söyleyelim. Tabir caizse bugünkü kullandığımız şeyle söylüyorum. Tam ukalaca bir cevap. Ben benim, sen sensin. Yani bakın orada bir firavunluk kokuyor. Firavunluk kokuyor. Kendisinde rububiyet ve tanrılık böyle düşündüğü için böyle bir cevap veriyor. Ene ene ente ente. Ben benim, sen de sensin. İşte Cenab-ı Hak bundan dolayı nefse azap vermiş. Cehenneme atmış. Yine sormuş. Ve nefs bunun karşılığında yine aynen şöyle demiş. Yani ben kimim, sen kimsin? Men ene ve me ente'nin sorusunun karşılığında yine aynı ukalaca bir cevap. Ene ene, ente ente. Ben benim, sen sensin demiş. Bakın cehennem azabı bile onun tabir caizse hakkından gelmemiş. Hangi nevi, çeşit, farklı azabı vermiş? Bu enaniyetinden vazgeçmemiş. Hep ben benim demiş. Evet, sonra ise Cenab-ı Hak onu aç bırakmış. Açlıkla azap etmiş ve aç kaldıktan sonra o nefse tekrar sormuş. Men ene ve ma ent. Ben kimim, sen kimsin? İşte orada artık nefs şöyle boynunu tabiri caizse bükmüş. Ente Rabbir Rahim ve ene abdükel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin. Acıyan, bağışlayan, merhamet sahibi olan Rabbimsin, ilahımsın. Bense senin aciz bir abdinim, senin aciz bir kulunum demiş.
İşte bakın genel hatlarıyla bizler de aç olunca ciddi anlamda böyle boynumuzu tabiri caizse büküyor ve ondan sonra Rabbimin huzurunda çok daha samimi bir vaziyette bulunuyoruz. Evet, şu duayla bu Ramazan orucunun hikmet bahsini bitirmiş olalım istiyorum. Allahümme salli ve sellim ala seyyidine Muhammedin salaten tekunu leke ridaen ve li hakkihi edaen bi adedi sevabi hurufil Kur'an fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve al ve ashabına senin razı olacağın ve onun layık ve müstahak olduğu bir rahmetle Ramazan ayında okunan Kur'an'ın harfleri adedince salat ve selamet. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin diyor. Bugünkü sohbetimizi, Ramazan'ın hikmetleriyle ilgili olan sohbetimizi burada tamamlıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Selamlarımla diyorum. Hayırlı günler.